Şimdi geliyorum şuraya radüs atacağım. Seçtim ve üç milimetre radüs atmasını istiyorum. Şimdi burada üç tane yüzey gövdem olmasına rağmen buraya e, radüs atmasının sebebi ben burada çünkü yeni bir yüzey oluşturdum. Bakın şurası ve şu kapanan kısım tek bir yüzey olduğu için kolaylıkla radüs oluşturabiliyorum. Bakın şuraya tıkladığım zaman yapmaz. Neden? Çünkü iki farklı yüzey var. Eğer buraya da radüs atmak isteseydim yüzeyleri dikili yüzey haline getirmem lazımdı. Bakın aynı anda buraya da atamıyorum. Neden? Çünkü iki farklı yüzey oldukları için. Şimdi aynı işlemi gelip bir de şuraya yapalım. Buraya da üç milimetrelik radüsler attım. Şimdi gelip buraya bir sketch açıyorum. Objeleri dönüştür dedikten sonra yüzeylere gelip yüzeyleri buda deyip şurayı budayıp atıyorum. Aynı işlemi buraya yapacağım. Objeleri dönüştür dedim. Yüzeyler kısmına gelip yüzeyleri buda dedikten sonra yine burayı kesip atıyorum. Şuradaki kısımlarımızı da boşaltmış olduk. Hı, şurası da çok sivri kalmış mesela. Buraya da yine bir radüs atalım. Kaç milimetre olsun? elli milimetre atarsak. Evet, gayet hoş görünüyor. Buraya da elli metre, elli milimetrelik bir radüs attım. Ve oradaki keskinliği de alıp daha yumuşak, daha radüslü bir geçiş sağlamış olduk. Şimdi şuraya dikkat edin, bakın yüzey gövdelerimiz üç. Ben bunu teke düşüreceğim. O yüzden ne yapıyorduk? Dikili yüzeylere gelip seçimler kısmından tamamını seçtikten sonra onaylarsanız artık tek bir yüzey gövdeniz olmuş olur. Şimdi bir de şuna kalınlık verelim. Seçtim burayı. iki milimetrelik bir kalınlığı olsun. Ama ters tarafa versin istiyorum kalınlığını. Bir onaylayalım bakalım. Şöyle bir kalınlığımız olur ve artık bizim bir katı modelimiz de olmuş olur. Ama şuraları böyle değil de sanki açılı yaparsam daha hoş gibi görünecek. Şu muydu acaba? Hı. Evet, buydu. Şimdi yedi ama şuraya gelip bir kırk beş derece vermek istiyorum. Onayla dedim. Şimdi bakalım. Evet, şimdi çok daha hoş göründü. Kalınlık verdik. Yüzeylerimizi diktik. Genel itibariyle şu anda tamamlandı. Bir de buna renk verelim madem. Görünümleri açtık. Şuradan Painted kısmına gelelim. Bakın şurada kar var. Buradan istediğimiz bir rengi seçebiliriz. Mesela sanki şu hoş olur gibime geliyor. Komple body'sini boyayalım. Evet, güzel bir kırmızıymış. Şuraları da gelip ekstra yüz seçeneğini seçerek koyu bir renk yapmak istiyorum. Şurayı, şurayı, Şuraları da onunla beraber seçelim. Seçmedik bir yer. Evet, kalmış. Şurayı da seçtik. Şimdi bir onaylayalım bakalım. Evet, böyle hoş görünüyor. Şimdi gelip bir de farklı bir şekilde renklendirme yapalım. Şuraya dokunup bakın görünümü kopyala dedim. Şuraya geldim. Görünümü yapıştır deyip şuradan bakın yüz derseniz eğer oradaki yüzü seçer. Kalınlaştır, en son yaptığımız işlem kalınlaştır diye eğer kalınlaştır dersem tüm kapıya mal eder bunu. Gövde dersem yine aynı şekilde tüm katı gövdeler bir olduğu için tüm gövdeyi alıyor. Şurada araba kapısı yazan şey yine hani komple alacaktır. Şunu görünüm filtresi vesaire. Burada bizim işimize yarayan hangisi? Elbette ki yüz. Buradan sonra gelip hepsine dokunup görünümü yapıştır deyip yüz seçeneğindeyken kolaylıkla yapıştırabilirim. Ah, görünümü kopyala dedik. Şimdi tekrardan gelip yapıştır diyelim. Şuraya yakınlaştım. Görünümü yapıştır. Görünümü yapıştır. Yine aynı şekilde. Üst tarafa geçelim. Yapıştır. Şuraya da yine görünümü yapıştır. Yani farklı şekilde e, renk atamayı vesaire gösteriyorum ki yani birkaç farklı şekilde yapılabileceğini bilin diye. Bakalım. Evet. Böyle bırakabiliriz arkadaşlar. Siz de yine bu videoyu izleyerek çizerseniz size yardımcı olacağını düşünüyorum bunun da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.